Arkadaşlar merhabalar. Coinex borsası benim beğendiğim borsalardan bir tanesi. Coinex borsası airdrop veriyor. Bundan çok çok önce de vermişti. Yaklaşık 5 milyon ve kişi başı 50 CET verecek. O da yaklaşık 4,5-5 dolar civarında bir şey yapıyor. 100.000 katılımcı ile sınırlı. Buna dahil olabilmeniz için ya sıfır bir hesabınız olması lazım. Kimlik doğrulaması yapmanız gerekiyor. Ya da daha önceden kimlik doğrulanmış bir hesabınız varsa ve hiç CET tokeni tutmadıysanız bu airdrop'a katılabiliyorsunuz. Airdrop'a da arkadaşlar web sayfasına girdiğinizde kimlik doğrulaması yapacaksınız. Kimlik doğrulaması da bir 5-10 dakika içerisinde tamamlanıyor. Terfi kısmına gelip airdrop sekmesine tıklayacaksınız. Burada görmüş olduğunuz üzere 50 CET'lik bir airdrop var. Detayları göster kısmına geldiğinizde de burada bakın şu şekilde olmaması lazım. İkisinin de yeşil tikli olması gerekiyor. Ve bir an önce almanız gerekiyor. Neden? Daha yeni açıldı ve 31.400 CET şimdiden kazanan var. Burada yapacağınız işlem şu. Kimlik doğrulaması yaptıktan sonra bu da yeşilse bu kısımda CET eğer tutmadıysanız, ben CET tuttuğum için faydalanamıyorum. Airdrop teslim al butonuna tıklayacaksınız ve size orada sorular soruyor. Sorular da buradan geliyor. Karışık sorular geliyor. Aynı sorular gelmiyor. Ve yanlış cevaplarsanız çıkıp tekrardan doğru cevap verene kadar bu soruların cevaplarını vermek zorundasınız. Çok uzun bir kısım değil. Sadece şu kısmı okumanız size yetiyor. Hatta bu kısmı böyle bir yere kopyalayın. Gelin airdrop kısmına. Bu airdrop teslim al butonuna tıkladığınızda sorulan 3 soruyu doğru şekilde cevap verin. Kazanın. Ödüller de arkadaşlar 15 gün sonra yansıtılacak. Burada belirtildiği üzere duyuru kısmında. Airdrop aldıktan sonra 3 gün boyunca spot hesabınızda sistematik olarak donduruluyor. 3 gün sonra da bunu istediğiniz gibi hani takas edip ya da tutabilirsiniz. Bu şekilde bir airdrop arkadaşlar. Çok çok yüksek bir rakam değil ama denenir mi? Denenir. Faydalı bir borsa, iyi bir borsa. Maalesef kendi ağı da var aynı şekilde. Benim de çok az da olsa biriktirdiğim tokeni var. Borsa tokeni. Doğal olarak ilerleyen dönemlerde işte launch pool, launchpad tarzında şeyler olursa bu borsaya da zaten değineceğim. Eski bir üyeliğim vardır. Beğendiğim bir borsadır. Hani araç olarak köşede bulunması gereken bir borsadır. Hem airdrop'ta veriyorken bunu da değerlendirin. Herhangi bir referans özelliği falan yok. Dediğim gibi hesap başına 50 CET tokeni veriyor. Sınırlı sayıda olduğunu tekrardan belirtelim. Kendinize iyi bakın. Şimdilik hoşça kalın.